Sergilemek üzere sahneye davet ediyorum.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir.
Bir gün kara bulutlar göklerimizde konaklamıştı.
Yaylılar gelip geçiyordu güneyden. Örtük kara perdeler sallanıyordu. Utanıyordu Anadolu'dan gelip geçen, milletin yüreği kan ağlıyordu.
Anadolu'm kan içinde, bir hançer yarası göğsünde. Üzerinde karanın en karası bulutlar. Anadolu'mun ateş düşmüş her yerine. Savruldukça tutuşur, savruldukça yanar.
Cebren ve hile ile aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış.
Kaçıncı bıçak? Gövdemize saplanan.
Yıl bin dokuz yüz on dokuz. Bir vapur ayrıldı İstanbul'dan. Çok şey bekleniyordu mavi gözlü vatan evladından.
Karadeniz üstünde bir gemi, Karadeniz üstünde bembeyaz bir umut. Gelen Bandırma vapuru, Karadeniz, Karadeniz olalı taşımadı böyle bir gururu.
Ben Bandırma vapuru, esme rüzgar esme, halim perişan. Mustafa Kemal'in güvertede. Ben Karadeniz'de dalgalarla boğuşan küçük köhne bir tekne. Baştan ayağa dek iman dolu. Bu hasretlikten tutarım ben. Uçmak isterim Samsun'a doğru. Bakışlarım kararır, gözlerim dolar.
Samsun'da başladı bu destan. Vatana biçilen karar isyan. Sesler yükseldi ard arda. Amasya, Erzurum ve Sivas'ta. O gün tarihler yaktı, yeni doğan yıktı. Bir başka gün yaşadı, kurultaycı toprağı.
on dokuz Mayıs'ta Samsun ufkundan bir güneş yükseldi göklere doğru. Bir millet uyandı derin uykudan, koştu o parlayan güneşe doğru. O güneş hürriyetin müjdelisiydi. Mustafa Kemal'in ta kendisiydi.
Bir gün istiklal ve Cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünme.
Vatanı vardı düşman da hançerine, kurtaracak nur elbet baktı kara maderine.
Gözlerde korkudan eser yoktu. Yürekler desen zaten iman dolu. Herkesin ağzından dökülen ya istiklal ya ölümdü. Boyun eğmek yakışır mıydı? Bu dünyada yaşanır mıydı?
Arkadaş, yurdunu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasız yargı. Zulme dayandık, karanlık, ayaz geceleri, yağmur misali yağan kurşunlara, İngiliz'e, İtalyan'a, Fransız'a, acıya ve açlığa dayandık. Amasya'da, Erzurum'da, Sivas'ta, namluda tek kurşun, cephede tek bir olup dayandık.
Biz şerefli milletin şanlı çocuklarıyız. Kalplerimiz, nabzımız vatan diyerek atar.
Ayrılmadan yürürüz aynı yolda. Erkek kız, ruhumuzda ateş, göğsümüzde iman var.
Egemenlik, kayıtsız şartsız milletindir.
Bir marş yükseliyor yerden göğe. Kurtuluşun ve istiklalin simgesiydi bu. Bir on dokuz Mayıs sabahı. Al bayrağın yeniden varoluş öyküsü bu. Helal olmuştu dökülen kan. Düşmandan kurtarılmıştı vatan.
Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk İstiklal ve Cumhuriyeti'ni kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret, damarlarındaki asil kanda mevcuttur.